Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semiul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdini vehdina ve vafıkna ilel hakkı ve la tarikum mustakim. Va'fu anna ya Kerim, va'fu anna ya Rahim. Ve gfir lena zunubena bi fadlike ve cudike ve keremike ya ekremel ekremine ve ya erhamer rahimin. Allahümme zeyyinna bi zinetil Kur'an ve şerrifne bi şerafetil Kur'an ve elbisne bi hil'atil Kur'an ve afina fid dünya garina ve fil gabri münise ve fil kıyameti şefi'a ve ala sıratın nura. Ey yüce Rabbimiz, bizleri yoktan var eden sensin. Biz senin aciz kullarınız. Yalnız sana ibadet ediyor ve yalnız senden yardım diliyoruz. Kulluğumuzu, ibadetlerimizi, hasenatlarımızı, dualarımızı, tövbelerimizi, kılmış olduğumuz namazlarımızı, tutmuş olduğumuz oruçlarımızı kabul et Allah'ım. Allah'ım senin rızanı umarak burada toplandık, huzuruna geldik, boynumuzu büktük, elimizi açtık, bizi kapından boş çevirme. Aramızdan ayrılmış olan Mustafa abimizin de ruhuna hediye eyledik, sen kabul et Allah'ım. Allah'ım yaptığımız hatalara, kusurlara, günahlara pişman olduk, tövbe ediyoruz, bizleri bağışla. Bizleri sırat-ı müstakim üzere daim eyle. Şeytanın kalbimize girmesine fırsat verdirme Allah'ım. Zikrine kalplerimizi nurlandır, zikrine kalplerimizi nurlandır, sevgine kalplerimizi doldur ya Rabbi. Ey yüce Rabbimiz, bazı yüzlerin ağarıp bazı yüzlerin kararacağı o günde yüzleri ak, gönlü pak olan sevgili Peygamberimizin hamd sancağı altına toplanan mesut ve bahtiyar kullarından olmayı ve onlarla birlikte cennete girmeyi ve cemalini görmeyi bizlere nasip eyle Allah'ım. Allahümme Rabbena atina fid dünya hasenete ve fil ahirete hasenete ve qina azabennar. Allahümme Rabbi ec'alni mukimes salati ve min zürriyeti Rabbena ve tekabbel dua. Allahümme Rabbena ğfirli ve li valideyye ve lil müminine yevme yekumul hisab bi rahmetike ya erhamer rahimin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Allah'ım.